Koronavirüsü. Bu ismi duymayalı uzun zaman oldu değil mi? Aslında çok da uzun zaman olmadı ama bize nedense öyleymiş gibi geliyor. Bu virüs yüzünden insanlar iki sene boyunca dışarıya çıkamadılar. Çıksalar da maskeyle çıkmak zorunda kaldılar. Tabii oyun oynamayı seven insanlar için o kadar da zor olmadı. Oyun oynamayı sevmeyen insanlarsa bu şekilde oyun bağımlısı oldular. Bu süreçte bazı şeyler değer kaybetse de e-spor ve dışarıdan sipariş verme gibi şeylerin değeri bayağı bir arttı. Yani bazı markaların işine yaradı, bazılarının ise sonu oldu. Bu öyle bir salgındı ki kimse tam olarak nasıl başladığını ve nasıl bittiğini anlayamadı. Şu anda ben birçoğunuza koronavirüsü nasıl başladı, nasıl bitti diye sorsam muhtemelen birçoğunuz net bir cevap veremeyecektir. Çünkü hayatımıza bir anda girdiği gibi bir anda da çıkıverdi. Kimse ne olduğunu bile anlayamadı. Ben koronavirüsle alakalı ilk haberi Instagram'da görmüştüm. Şu anda o görüntüleri her yerde arasam da bulamadım ancak bir tane kamera görüntüsü vardı ve görüntülerde bir tane adam bir anda yere düşüyordu. Bu görüntüler ise bazı haber sayfaları Çin'de koronavirüsü adında bir virüs tespit edildi diye paylaşmıştı. Tabi o zamanlarda yorumlarda herkes bu konuyla alay etmişti. Yine insanları neyle kandırıyorlar, bu ne falan diye. Kimse koronavirüsü ciddiye almamıştı, ben de dahil. Ancak bu videodan tam iki ay sonra olanlar oldu ve Çin'de bazı yerler karantina altına alınmaya başladı. Sonrasında ise insanlar telaşlanmaya başladı. Acaba Türkiye'de de böyle bir virüs olacak mı? Biz de bu durumları yaşayacak mıyız diye insanlar telaşlandı elbette. Ve çok geçmeden koronavirüsü tüm dünyaya yayıldı ve iki sene boyunca insanlar doğru düzgün dışarıya bile çıkamadı. Ve sonrasında bir anda bitti. Artık sıcaklardan mı yoksa insanlar gerçekten bağışıklık mı kazandı bilmiyorum ama bu virüs bir anda başladı, bir anda bitti. Ve ben de bu virüse tam üç defa yakalandım. Her şey güzel ilerliyor derken bu virüsün bir anda farklı varyantları ortaya çıktı. Bunlardan en bilindikleri ise Delta ve Omikron'du. Ancak bunlar koronavirüsüyle neredeyse aynı etkileri gösteriyordu. Hiçbiri koronavirüsünden daha ölümcül değildi mesela. Sadece Omikron koronavirüsüne göre birazcık daha bulaşıcıydı, o kadar. Şimdi ise bütün dünya Omikron'un alt varyantını konuşuyor, yani Eris'i. Evet, yeni virüsümüzün ismi bu. Eris. Kendisi kısa bir sürede elli bir ülkeye yayıldı ve özellikle İngiltere'de şu anda çok yaygın bir virüs. Öyle ki hastanelerdeki yedi hastadan birinde Eris vakasına rastlanıyormuş. Yani aslında koronavirüsün birçok varyantı var ancak hiçbiri Eris kadar yaygın olmadı. Bunun sebeplerinin iklim değişikliği olduğunu söyleyenler de var. Ancak bununla alakalı net bir bilgiye ulaşamadım maalesef çünkü herkes farklı bir şey söylemiş. Bazı uzmanlar diyor ki bu çok tehlikeli bir virüs haline gelebilir. O yüzden maske zorunluluğu geri gelmeli. Bazıları da diyor ki hayır, tam tersi, insanlar buna bağışıklık kazanmalı. Bu yüzden de maskesiz gezmek daha mantıklı. Yani bu virüs hakkında bildiğimiz şu anda tek bir şey var. Koronavirüsüyle hemen hemen aynı etkileri gösterdiği ve koronavirüsünden daha az ölümcül olduğu. Ama uzmanların söylediğine göre bu da değişebilirmiş. Peki bu virüsün yan etkileri nelerdir? Boğaz ağrısı, burun akıntısı, tıkalı bir burun, hapşırma, balgamsız öksürük, baş ağrısı, balgamlı öksürük, boğuk bir ses, kas ağrıları ve koku almada değişiklik. Yani bildiğiniz koronavirüsü gibi aslında, sadece bir alt varyantı. Peki bu virüsün ülkemize gelme ihtimali var mı? Elbette var ki gelecektir muhtemelen. Özellikle okullar açıldığı zaman ve insanlar kendi ülkelerine döndüğü zaman bu virüs illaki Türkiye'de gelecektir diye düşünüyorum ben. Ancak bu virüsün şu anda abartılacak bir durumu yokmuş. Yani bu virüs Türkiye'ye geldiği zaman maske zorunluluğu geri gelecek, herkes eve kapanacak diye bir şey kesinlikle söz konusu değil. Çünkü insanlar muhtemelen biraz da olsa bu virüslere karşı bağışıklık kazandı ve virüsün alt varyantlarıyla uğraşmak çok daha kolay. Bu virüs için de bu arada aşı çıkacakmış. Öyle bir söylenti de var. Ne olursa olsun bu aşıyı kesinlikle olmayacağım. Bunu buradan söyleyeyim. Çünkü biliyorsunuz birçok insan BioNTech'i şu anda dava etti ve bu davalar henüz sonuçlanmadı. Yani BioNTech'te bile bir şey çıkma ihtimali var şu anda. Yeni aşıda kim bilir neler neler yaparlar. Her neyse, olay bu dostlar. Endişelenmenizi gerektiren şu anda herhangi bir durum yok. Olursa da ben buradan bildiririm zaten, merak etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.